<clears throat> Hepinize dur bir dakika. Chat'i kapatayım. Nasıl girsem lan? Ay dur, chat'i nasıl kapatayım ya? Ay oyundan da çıktım bak yanlışlıkla. Chat'i kapatırsam senin yazdıklarını göremem. Geliyorum. Troll. Chat'i açayım. Hop. <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonoyuncu Titanyum'dayım. Yanımda Ömer var. Hoş geldin Ömer. Ömer. Konuşamadım. Ömer'in mikrofonu yok. Alttan yazıyor arkadaşlar. Oyunda sol alttan görebilirsiniz. Bugün bizim kanalımızın Ömer, ben ve Natalizo sanırım. Şöyle adı şu. Dur, nerede? Şu ortaki ortaz. Klanı tanıtacağım ve claim'i göstereceğim arkadaşlar. Kocaman çok güzel bir kalemiz var, onu göstereceğim. Şimdi dönüyorum hazırsanız. Yavaş yavaş. Dı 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 dı. Şey yapamıyorum, efekt yapamıyorum. Param yok. Fakir efekti. Dı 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 dı. Çok güzel bir kalemiz var arkadaşlar. Gerçekten <laughs> efsane bir kale. Ömer de gülüyor. Ve iyice uzaktan bir göstereyim. Bakalım. Aa, uzaktan göstereyim çünkü çanklarım çok düşük. Şöyle bir arttırayım. 8'den şöyle bir 12'ye çekeyim. Çok güzel bir kale bence arkadaşlar. Yani şekli olsun, şemali olsun. İçi de çok büyük. Yani sadece dekorasyon olarak değil, içi de büyük, geniş. Hemen girelim bakalım. Hop. Normalde burası böyle değildi. Bilmiyorum, pardon. Burası böyle değildi. 40 tane falan koymuş, anlamadım. Böyle içi var. İşte şurada aslan var. Bakın. Çok güzel yapmışlar. Burası toplantı alanımız. Burada oturuyoruz böyle. Evet arkadaşlar, bugün iskeletlerin gelişini kutluyoruz falan filan böyle. Şöyle şimdi her tarafını göstereceğim. Mob trap'i falan var içinde. Çok büyük bir mob trap'i var. Evet, burada da toplantı alanı var onun bir yanında. Şurada aslan var. Yemek yiyelim, acıktım. Hop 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 hop. Şimdi şurada şu yukarı çıkalım. Yukarıda çok bir şey yok. Ama yani boş bir alan. Buraya da bir şeyler yaparız büyük ihtimal ileride. Tam gözüme ok atmış. Aa, boynumaymış. Tam boynuma ok atmış. Buradan böyle yukarı çıkıyoruz. Burada da böyle boş bir alan var. Buradan tekrardan yukarı çıkıyoruz. Burada tekrardan boş alanlar var böyle. Buraları chest odası yapabiliriz.
Bilmiyorum, ben kişiye özel chest odası yapabiliriz. Şöyle. Mesela inelim aşağı. Aşağıda da spawner yerimiz var arkadaşlar. Kaç tane spawner vardı Ömer? Yazsın bakalım. Ben 20 spawner varmış. Berat Can yan hesabı bu arada. 20 spawner varmış. Onları da göstereyim. Hop. Şurada ne varmış? Burayı ben de bilmiyorum. Heh, tamam, çıkış. Arka kapısı. Şöyle iniyoruz. Kocaman bir claim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şurada şeker kamışı farmı daha yeni yaptılar. Burada çiftçimiz var. Şöyle göstereyim. Hazır girmişken şunları da satalım. Hop. 194 kinas, 773 kinas, 364 kinas. Evet, güzel. Burada işte SP yerimiz var. Şöyle göstereyim. İskelet spawnları falan var. Guardian yok sanırım ama bunlar da çok iyi level getiriyor. 114 levelim zaten görmüş olduğunuz gibi. Burada elmas chestlerimiz var. Şöyle setler var. Başka burada böyle kürekler falan var. Odun var. Şey yapmak için, kitap yapmak için sanırım, bilmiyorum. Ha, <laughs> burada bir sürü kitaplık varmış. Burada böyle moblar için ayırdığımız bir sandığımız var. Burada bilmiyorum, karma karışık bir şey. Burada da böyle redstone falan var. Burada kitaplar var. Koruma 4, Kırılmazlık 3, Verim 4, Derin Koşucu ve Ganimet 3 var. Sonra arkadaşlar şimdi Home Mob yazıyoruz. Geliyoruz şimdi esas şey. Şuraları falan göstereceğim şimdi tekrardan. Bir mob trap'i göstermek istiyorum ben sizlere. Gidelim. 3, 2, 1, 0. Görmüş olduğunuz gibi böyle mob trap'imiz var. Mob trap diyorum ya. Mob işte, mob şey ya. Kırılmışlar böyle onu. Ben tabii yapmadım. Onlar yapmış. Eline emeğine sağlık arkadaşlarım. Böyle bir kocaman bir yerimiz var. Daha da burası tam değil. Şuraları da kırılacak. Daha kırılacak yerleri var. Şimdi üst taraftan da tam. Bu arada claim 49 claim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tam kırılmadı etrafı. Şu an böyle bir alan var. Ama bayağı bir yine mob doğuyor yani. Bayağı gerçekten çok fazla doğuyor. Videosunu istiyorsanız mob trap'in söyleyin, çekerim arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka. Şunları keselim hemen şöyle kalmasınlar burada. Başka ne söyleyebiliriz? Evet, şey söyleyelim. Şimdi tanıttık manıttık. Bu klana girmek ne kadar? Nasıl girebiliriz? Ömer Faruk, klana girmeleri için arkadaşlar ne yapması gerekiyor? Sen yaz, ben okuyayım. O sırada home XP yazayım. 250k girişi var arkadaşlar. Sonrasında da haftalık kaç kaydı?
Haftalıkta 75K arkadaşlar. Yani girerken bir kere 250K veriyorsunuz. Sonra her hafta 75K veriyorsunuz. Zaten o parayı hayli hayli kasıyorsunuz. Buradan işte oradan falan filan her yerden kasılıyor bir şekilde. Mob Trap'ten zaten <laughs> sadece günlük arkadaşlar. Düzgün bir şekilde bakarsanız 500-600K civarında para kasabilirsiniz. Burada şeker kamışı farmımız var. Daha yeni yaptı arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Yemeğimi yiyeyim. Nasıl başlıyor bilmiyorum. Şuraya bakalım. Burada da böyle şeker kamışı var. Bunun videosunu çekeceğim. Şunları da öldürelim. Barut düşüyor bunlardan. Barut çok pahalı. Okla öldürülmüyor bunlar, anlamadım. İşte böyle. Bu arkada huni yapmışlar. Bilmiyorum ne yapacaklar. Film sistemi galiba. Onun da videosunu çekeceğim. Şöyle hemen koşalım hızlıca. Ha yok. Bu ne sistemi? Bu ne Ömer Faruk? Zamanlayıcıymış, özür dilerim. Huniyle ne bağlantısı var peki bunların? Söylesin bakalım. Şöyle tekrardan göstereyim. Kocaman bir yer. Yazdı mı? Görmedim. Neyse. Şöyle şurada da chestlerimiz var böyle. Daha bunlar da yeni yapıldı. Sinyal veriyormuş bu arada arkadaşlar. Şöyle işte taşlarımız var bir sürü bir sürü. Sonra burada andezit varmış. Burada bir şey yok, boş. Chestler dolar yakında. Yani kısaca claim bu kadar. Tekrardan söylüyorum, giriş 250K. Sonrasında haftalık 75K diyorsunuz. Bir düşüneyim başka ne diyebilirim. Ha dur, Discord sunucusunu söyleyeyim. Tabii ki Discord sunucusu da var arkadaşlar klanın. Discord şart yani girmek için klana. Discord'unuzun olması gerekiyor. Grove Street diye bir Discord şeyimiz var. Discord sunucumuz var bu klan için. Klana girmek istiyorsanız arkadaşlar oyundan Ömer Faruk'a yazabilirsiniz. Ya da ben aktifsem bana da yazabilirsiniz. Ben çok aktif olamıyorum ama o yüzden Ömer Faruk şöyle yazayım ben size adını. Yazamıyorum çünkü şey olmuş. Şöyle göstereyim. Ömer Faruk. Yani Ömer Faruk büyük harflerle, sadece E'si 3 olacak. E değil 3 olacak. Şöyle şu şekilde görüyorsunuz zaten. Ona mesaj atarsanız o size gerekli şeyleri söyler. Nasıl girebileceğinizi, ne yapacağınızı söyler. Ve <laughs> Ömer Faruk aynen yazdı zaten. Öm 3 R Faruk. Tabi o ile bu arada öyle. Yani ona yazarsanız o size söyler nasıl gireceğinizi. O sizi sokar klana. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Atabildiğiniz kadar yorum atmayı unutmayın. Çünkü önerilenlere çıkmam gerekiyor kanalın büyümesi için. Kanalımızın büyümesi için. Bu arada şurada da şöyle bayrak falan var. Onu da göstermeyi unuttum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, tekrardan videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.